Denklemini sağlayan x gerçel sayılarının toplamı kaçtır? Burada dördüncü dereceden kök içerisinde x'e a diyelim. Dolayısıyla karekök x ifadesi a kare olacaktır. Ve değişken değiştirmesi yaptığımızda a kare eksi beş a artı dört eşittir sıfır gibi bir denklem çıkacak. Çarpanlarına a eksi dört, a eksi bir şeklinde ayrılacak. A eşittir dört ve a eşittir bir bunların kökleri olacak. A değeri dördüncü dereceden kök içerisinde x idi. Dolayısıyla değerlerini getirip yerine yazacak olursak, her iki tarafın dördüncü kuvvetini aldığımızda şurasının ve şurasının, benzer şekilde buranın ve buranın x ifadesi eşittir dört üzeri dört yani iki yüz elli altı ve buradan x eşittir bir değeri çıkacaktır. O halde gelebilecek değerlerimizin toplamı iki yüz elli yedi olmalıdır.